Hello, hello. 8. sınıf son ünite. 10. ünite Natural Forces dersiyle bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Ünitemiz Natural Forces, yani doğal afetler arkadaşlar. Kelime videosunu mutlaka izliyorsunuz her zamanki gibi. Bu ünitede ilk olarak öğrenmemiz gereken şeyler making predictions. Geleceğe yönelik tahminlerde bulunma. Gelecek için tahminlerde bulunurken will yapısını kullanıyoruz. Daha önce will'den bahsetmiştik. Ne zaman bahsetmiştik? Gelecek zaman. Tam konuşma anında karar verdiğimiz şeyleri ifade ederken will kullanıyorduk hatırlıyorsanız. Bunu daha önce anlatmıştım 4. ünitede. Şimdi de will yapısını geleceğe dönük tahminlerde bulunurken kullanacağız. Yapı neydi? Yapıyı hemen hatırlayalım. Özne. Özneden sonra will ya da won't geliyordu ve sonrasında da fiil, fiilin yalın hali geliyordu. I, you, we, they, he, she, it. Bunların hiçbirinde will değişmiyordu. Fiile ek falan gelmiyordu. O anlamda güzel bir yapıydı. Mesela we will have water shortages. Su kıtlığı yaşayacağız. Water shortage neydi? Su kıtlığıydı, değil mi? Geleceğe dönük bir tahmin yapacak olalım. Ne diyoruz? We will have water shortages. Su kıtlığı yaşayacağız. We geldi öznemiz, sonrasında will, sonrasında have, fiil, sonrasında da nesnemiz geldi. Water shortages. Su kıtlığı yaşayacağız. People will suffer from droughts. Drought neydi? Kuraklık. People will suffer from droughts. İnsanlar kuraklıktan muzdarip olacaklar. İnsanlar kuraklıktan sıkıntı çekecekler. Suffer from neydi? Muzdarip olmak, sıkıntı çekmek. İnsanlar kuraklıktan sıkıntı çekecekler, muzdarip olacaklar. Scientists will find new ways to protect nature. Bilim insanları doğayı korumak için yeni yollar bulacak. Okay, yine scientists, bilim insanları öznemiz. Sonrasında will, sonrasında find, fiil geldi. Ne bulacaklar? New ways, nesnemiz, to protect nature, doğayı korumak için. Animals won't survive in polluted areas. Hayvanlar kirli alanlarda hayatta kalamayacak. Burada olumsuz bir cümle örneği var. Animals, öznemiz, sonrasında won't, survive, hayatta kalmak, polluted areas, kirli alanlar. Fiilime herhangi bir ek vesaire gelmiyor. Hayvanlar kirli alanlarda hayatta kalamayacak. Will ile nasıl soru sorarız? Will başa geliyordu. Will sonrasında özne ve sonrasında da fiilimiz geliyor. Will people change their habits? İnsanlar alışkanlıklarını değiştirecekler mi? Kısa olumlu cevap, yes they will. Kısa olumsuz cevap, no they won't. Uzun olumlu cevap, yes they will change their habits. Evet, alışkanlıklarını değiştirecekler. Uzun olumsuz cevap, no they won't change their habits. Hayır, alışkanlıklarını değiştirmeyecekler. Bir de there will be var ki bu önemli, bu ünitede çok önemli yapılardan bir tanesi. There will be şöyle bir şey, gelecekte bir şey olacak anlamına geliyor, tamam mı?
There will be sonrasında bir noun yani isim geliyor. Gelecekte şu olacak derken kullanıyorsunuz. There will be a big earthquake. Büyük bir deprem olacak. Bakın there will be sonrasında ne olacağını tahmin ediyorsam, öngörüyorsam onu söylüyorum. Tamam mı? Direkt isim geliyor. A big earthquake. Büyük bir deprem. There will be strong winds tomorrow. Yarın güçlü rüzgarlar olacak bakın. There will be sonrasında strong winds, güçlü rüzgarlar tomorrow. Yarın. There will be more floods in the future. Gelecekte daha fazla sel olacak. There will be serious water shortages. Ciddi su kıtlıkları olacak. There will be natural disasters every year. Her yıl doğal felaketler olacak. There won't be de olmayacak demek. There won't be ve sonrasında bir isim gelecek, noun gelecek. There won't be enough drinking water. Yeterli içme suyu olmayacak. There won't be rain this summer. Bu yaz yağmur olmayacak. Soru hali nasıl olur? Will there be? Ve sonrasında isim. Will there be a tsunami? Bir tsunami olacak mı? Cevap nasıl verebiliriz? Olumlu cevap yes there will. Olumsuz cevap no there won't. Evet olacak, hayır olmayacak. Will there be a water shortage in 2050? 2050 yılında su kıtlığı olacak mı? Yes, I think there will. No, I don't think so. Şimdi vereceğimiz cevaplar yes there will, no there won't dışında bu şekilde de olabilir. Yes, I think there will. Bence olacak, sanırım olacak gibi. Ya da no, I don't think so. Hayır, zannetmiyorum. Bu ünitenin bir diğer konusu should arkadaşlar. Meli malı, yapmalı, etmeli. Bunu doğal afetler ünite bağlamında şöyle düşünebiliriz. Gelecekte bence kuraklık olacak. O yüzden biz şunu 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 yapmalıyız derken bir tavsiye, öneride bulunurken should kullanıyoruz. We should save water. Su tasarrufu yapmalıyız. Yapıyı verelim. I, you, we, they, he, she, it. Bunların hiçbirinde yine yapı değişmeyecek. Sonrasında should ya da shouldn't. Meli malı. Shouldn't dediğinizde de onun olumsuzu. Yapmamalı, etmemeli. Sonrasında fiil ve sonrasında da fiil nesne alıyorsa nesne gelecek. Örneğe bakalım. People should plant more trees. People, özne, should, meli malı. Plant, dikmek. More trees, daha fazla ağaç. Okay. Fiil direkt yalın haliyle geldi should'dan sonra. Schools should educate students about natural disasters. Okullar öğrencileri doğal afetler hakkında eğitmeli. Peki. Schools, okullar. Sonrasında should, meli malı. Sonrasında educate, eğitmeli. Kim eğitmeli? Students. Nesne, about natural disasters. Doğal afetler hakkında. You should recycle paper and plastic. Kağıt ve plastiği geri dönüştürmelisin. Bir de must var. Must, have to. Bunun üzerinde de aslında daha önce durmuştuk. Yine ben burada bir kez daha hatırlatacağım. Natural disasters bağlamında. Bu da şöyle. Bence gelecekte yine kıtlık olacak mesela. O yüzden suyu idareli harcamak zorundayız gibi. Zorunluluk bildiren ifadeler. Ve bu zorunluluk aslında sizden çıkan zorunluluk. Bundan bahsetmiştik. Have to ve must arasındaki farktan. Yapmak zorundayız anlamında yani. We must protect nature. Doğayı korumak zorundayız. Governments must take action immediately. Governments, hükümetler. Must, zorunda. Take action, önlem almak, immediately, hemen.
En acil şekilde. Hükümetler en acil şekilde önlem almak zorunda. Factories must reduce pollution. Fabrikalar kirliliği azaltmak zorunda. Factories öznemiz, sonrasında must geldi, zorunda. Reduce azaltmak fiilim ve sonrasında pollution kirlilik. I, you, we, they, he, she, it, bunların hepsinden sonra must veya mustn't ve sonrasında fiilin base hali geliyor. Should'a göre çok daha keskin bir ifade. Should'a göre çok daha böyle zorunluluk, melimalı. Should biraz daha böyle öneri gibiyken must zorunluluk, tamam mı? Mustn't dediğimizde de bu bir yasak. Bir şey yapmamanız gerekiyor veya bu yasak. You mustn't take a photo in the museum. Müzede fotoğraf işte çekemezsin. Yasak. Tamam mı? Mustn't'ta da bir yasak var. Should. Meli malı, yapmalı, etmeli. Shouldn't. Yapmamalı, etmemeli. Must. Yapmak zorunda. Mustn't. Yapmak yasak. Okay. Şimdi minik bir alıştırma yapacağız. There be more natural disasters in the future. Boşluğa ne gelir? Hangi şık gelir? There will be, değil mi? There will be more natural disasters in the future. Gelecekte daha fazla doğal afet olacak. There will be. We protect the environment. It's very important. Burada boşluğa ne gelmesi lazım? We must. We must protect the environment. It's very important. Çevreyi korumak zorundayız. Çok önemli. People use public transport to reduce air pollution. Burada boşluğa ne gelmeli? People should. People should use public transport to reduce air pollution. İnsanlar hava kirliliğini düşürmek için toplu taşıma kullanmalı. There be enough clean water if we continue wasting it. Boşa harcamaya devam edersek yeterince temiz su olmayacak diyeceğiz. Nasıl deriz? There won't be. Değil mi? There won't be enough clean water if we continue wasting it. 8. sınıf 10. ünite ilk kısmın sonuna geldik. İkinci kısımda görüşmek üzere.